My camera here, the friend. Evet, yardımcı oldular arkadaşlar. Ee, Fransız bir aile. Şimdi tren müzesine gidiyoruz inşallah. Yanlış anlamadılarsa. Ee, bir otelin yan tarafındaymış, büyük bir otelin. Akşam buralar çok yoğundu, kalabalıktı. Şimdi oldukça pazar sabahı olduğu için tenha.
Prochaine station. République.
Akşamki en lüks buranın Bravo, Evde Bravo Noel restoranıymış.
Destination. Gare. Prochaine station. Musée.
Ha, here.
Yeah, down and to the right.
Thank you. Mulhouse'da dostlar üç adet e, tren, e, tramvay yolu var. bir, iki ve üç numaralı. üç numara yeşil, sarı ve kırmızı renklerde olmak üzere. E, bir numarayla sabahleyin diğer büyük Lotto, büyük araç müzesine gitmiştim. Burası e, şu anda yeşil renkli olan üç numarayla geldim. Şehrin tamamıyla dışı. Burası çok uzak bir bölge. Yaklaşık yedi durak sonra geldim. Büyük bir alan içerisinde etraf. E, biraz sanayileşme var bu bölgede. Ve aynı Türkiye'deki gibi hobi bahçeleri var. Şu anda solumda gördüğünüz yer bitkiler yetiştiren hobi bahçeleri bu bölgenin halkı tarafından. Şu giden aileler de sabahleyin aynı yerde görmüştüm bunları da. Bunlar da o müzeye gidiyorlar. Büyük bir ihtimalle e, müzeleri gezeceğiz. Bir saat vaktimiz var. Fransızların çoğu iyi, yardımcı oluyorlar. Dil sıfır. Hiç Fransızcadan başka hiçbir şey bilmiyorlar. Çok enteresan. Almanca bile bilmiyorlar. Çok az bir Almancaları var gerçi. Onun haricinde tamamıyla İngilizceye karşılar. İngilizce hiçbir soruya cevap vermiyorlar. E, no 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 deyip geçiştiriyorlar.
Burayı da zor şartlarda buldum. Ee, buradaki tramvaya bir bilet alırsanız bu bilet bir saat geçerli. Ondan inip ona binebiliyorsunuz bir saat içerisinde. Onun haricinde e, okuttuğunuz zaman onaylanmıyor. Bir saati geçince aynı bilet. Sarı renkli bir bilet veriyorlar burada. Evet, bakalım. Karşıda sanayileşme var. Bir seramik fabrikası gibi. Kalenin, bakın kalenin seramik fabrikası buraya da kurulmuş. Ya ilginç. Bazı Türk malları da var. İnanır mısınız? Gördüm. Ya da Fransızların da biz Türk olarak biliyoruz. Onu da bilmiyorum. Teknoloji Müzesi, bir de diğer e, müze var. Bakalım. Arkadaşlar, tren müzesinin bahçesinde bu da Fransızların ilk Fransız yapımı buharlı treniymiş. Evet, şimdi burası Devlet Demiryolları Müzesi. Ee, Devlet Demiryolları. Tabii ki Türkiye'nin değil, Fransız e, <laughs> Demiryolları Müzesi. Yakınında da tren istasyonu var. Ben o tren istasyonuna Basel'den binip geldim buraya. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolculukla buraya gezeceğim bakalım. Nasıl bir yermiş. Konya'daki Devlet Demiryolları arkadaşlara, çalışan personele hediye edeceğim bu görüntüleri. Kimselerde yok. İnşallah açıktır. Evet. Fransa e, Demiryolları'nın e, çekimine başlayacağım. beş dakika sonra. Müze ziyaretimiz başladı. Burada Côte de Train diyorlar bu bölgeye. Oo, çok büyük. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Animasyon çok güzel canlandırmışlar. Ses, e, aynı zamanda sesli bir animasyon da var. Motor çalışma sesleri.
Her şey gerçek bir müze, her şey olduğu gibi orijinal yaşatılmış adeta gördüğünüz gibi. Mulhouse tren istasyonu. Bu makas ayrımları çok güzel yaşatılmış. Müthiş. İşte benim istediğim e, Ilgın hattında kullanacağımız orijinal lüks vagon ve ön çekeri.
La France compte trente-six millions de sujets, sans compter les sujets de mécontentement.
Yes, okay.
Par une froide matinée d'hiver,
Çok güzel animasyon, ses yaklaşınca arkadaşlar sesli uyarıyor, geç kaldık.
d'un
Makinenin devliğini görüyor musunuz? Ve gerçek bir makineymiş.
je me rendis compte des des J'écrivis au ministre de l'Intérieur pour lui demander la permission de fonder un journal politique. J'avais accumulé dans ma pétition les formules les plus louangeuses, respectueux des moments, l'honneur de votre réponse.
Merhaba. El sallıyor içerideki insan, görüyorsunuz arkadaşlar. Vagonları görüyor musunuz? Tamamıyla etrafım şu anda benden başka kimseler yok ama seslerle dolu. Sebebi ise çok güzel bir şekilde anlatım yapılmış. Bakın içeride oturanlar, bir asker gidiyor. Bavulları yukarıda. Demek ki eskiden böyleymiş Fransa Harbi'nde. Aynı zamanda burada anlatım da var videolarda. Mesela bir ateşçi. Gördünüz. Eskiden vagonlar böyleymiş. Restoran.
Bir generalin e, elbisesi, bir lüks. Paris Bordeaux e, lüks treni. Evet, zırhlı bir lokomotif. Zırhlı, gördüğünüz gibi. Zırhlı bir lokomotif.
Jamais Paris n'a revêtu une parure si riche d'oriflammes, de fleurs et de lumière. C'est que le peuple de France veut unanimement faire du séjour de ses hôtes royaux une
Le train circule toute l'année entre le Panier et le Pour les gens qui
dans toutes les mémoires. Spectacle
Zırhlı bir savaş aleti lokomotifi. Arkada askerlerin taşındığı vagonlar. Ve size içini gösteriyorum şu anda.
Rien que sur le front central, il manque mille trois cents.
Pour la succession presque ininterrompue, comme les reliefs, font disparaître les rampes trop fortes. Par exemple,
Arkadaşlar şu hale bakın, buharlı bir makine kış şartlarında kullanılıyor. Etrafı da o e, şey e, figür dekorasyon yaratılmış. Gördüğünüz gibi e, kardan korumak için bir muhafaza altına alınmış. Hele şimdi
On n'a pas su modifier les plans pour répondre à la surprise de l'attaque allemande à travers la Belgique.
Bonjour Fred. Dis donc mon vieux, j'ai une boîte vite, alors je vais te laisser ma machine.
C'est les c'est que tu vas pas graisser.
Entre minuit et deux heures du matin.
Et vous, monsieur Cook, pouvez-vous nous dire à quelle heure le train a été bloqué par la neige? Cela paraît très simple, madame. Elle reconnaît comme le vôtre le mouchoir que je lui présente, mais s'efforce de détourner les soupçons de votre personne. Elle vous cherche un alibi.
Je ne quitte jamais ce bijou qui m'a offert mon pauvre mari. C'est mon prénom en hiéroglyphe.
Une autre explication aussi plausible.
Duyulan bu sesler, efektler, e, vagonlardaki konuşmaların canlandırılmasını biz dinliyoruz. Aslında çevremde kimse yok. Müzeyi tek başıma geziyorum. Ama çok güzel bir tiyatro alan sergilenmiş burada.
Regardez comme les paysages sont beaux. Cet instant est privilégié. Nous avons de la chance.
Arkadaşlar bu devrilmiş bir lokomotif. Ee, bakın arka tarafı gerçek bir lokomotif devrilmiş. Ama tabii animasyon devirmeleri, iç aksamı, cerler, teker dönüşleri, makaslar, bunu canlandırmışlar. Bir kaza yapmış pozisyonuna getirmişler.
Bunlar da tarihi vagonlar. Restorasyonu yapılıp, bakımları yapılıp, temizlenip tekrar şov için, gösterim için bu müzeye konulmuş. Gördüğünüz gibi vagonlar ve lokomotif orijinaliyle birebir orijinal halinde konulmuş. Ha, bu gördüğünüz vagon da e, kayak, snowboard için Alp dağlarına, Innsbruck'a giderken İsveçlerin kullandığı vagonmuş. İçindeki malzemeler kayak malzemeleri. Kış e, vagonu, kışın kullanılan taşıma vagonu olarak değerlendirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi resimlerde, posterlerde de bunu anlatıyor.
Chaque été, les villages suisses et savoyards se transforment en stations touristiques pour qui veut profiter du grand air et partir à l'assaut du roi des Alpes. La Société européenne des arts et des lettres ne renvoie pas. Chamonix est devenu un endroit à la mode. Le train, lui, suit aussi le mouvement. Il se rapproche petit à petit du Mont Blanc. Le quinze juin mille huit cent quatre-vingt-dix-huit, les rails rejoignent le Fayet, dix-huit kilomètres en aval du Chamonix.
Evet, tren müzemizin genel e, müzeye dönüşmüş bölgesindeyiz. E, çok güzel yapmış Fransa bunu. Hep müzemizin müzemizin diyorum. Laf alışkanlığı, keşke biz de böyle güzel bir e, şey yapabilsek. Güzelleştirme ama zor gibi biraz. Raylarda biriken yığılmış karları temizleyen lokomotif, öndeki büyük pervane. Burası da minyatür oyuncak vagon ve lokomotiflerin sergilendiği bir alan. Çok ilginç. Bütün şu ana kadarki yapılmış, kullanılmış olan tüm lokomotiflerin, vagonların minyatürlerini görüyoruz.
Burası da şehirdeki tren hareket alanlarını belirleyen simülasyon, e, alanı.
Le tout sur soixante mille
E, iki euro atılarak ışıklar yanıyor, trenler hareket ediyor.
Embarqué pour le plus grand musée ferroviaire d'Europe.
Şehirdeki yaşamı görsel olarak anlatıyor. Yaklaşık üç dakika falan sürdüğü söyleniyor.
J'aime bien un truc comme ça. J'avais bien mis dans le train, mais on a le train sur le bateau, on va dans le train. On a vu ce truc, c'était pas
Almanların kullandığı bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk yıllarındaki savaş trenleri, toplar, tankların taşındığı zırhlılar.
C'était pas là-bas, je sais plus où c'était.
Regarde bien, ce train-là, ça va de tout droit jusqu'à...
Sea-Link, bu feribot arka tarafından tren ve tren vagonları yüklenerek başka bir limana taşıyan. Ee, değerli dostlar, bu güzel müzeyi beraber gezdik. Ben çok hoşlandım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni müzelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.